Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Her kim ki Allah için bir adım atarsa Allah Teala Hazretleri ona yapmış olduğunun on mislini verecek. Hazreti Rabiatül Adeviye'nin bununla alakalı bir kıssası var. Yani el kelam yecurul kelam, laf lafı açıyor. Şimdi <laughs> şey var, Suriyelilerin meşhur bir atasözü var. İlk başını söylemeyeyim, sonra tepki almayalım. Hocaya mikrofon vermeyeceksin diye.
Ben anladım hocam.
<laughs> Eyvallah. Hani bir başı var, onu söylemiyorum. Devamı hocaya mikrofon vermeyeceksin diye. Şimdi verince laf lafı açıyor. <laughs> Hazreti Rabiatül Adeviye kadın evliyaların reislerindendir. Rabbim ondan razı olsun. Bir gün evine uzun yoldan gelen iki kişi misafir oluyor. Bu gelen kişiler de yediklerine, içtiklerine böyle dikkat eden kişilerdir. Normalde her bir Müslümanın bunu yapması şarttır aslında yani. Çünkü innel helale beyyünün, işte innel harame beyyünün ve beyn, Türkçesini söyleyeyim, Arapçasını hatırlayamadım. Size haram beyan edilmiştir, açıklanmıştır. Helal açıklanmıştır ve beynehuma müştebehatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas. Ve bu helal ile haram arasında da şüpheli şeyler dediğimiz bir şeyler vardır ki her kim ki bunları hiç dikkat etmeksizin gelişi güzel bir şekilde kullanırsa diyor hadisin devamında haram işlemiştir. Yani bu kişiler de böyle şüpheli şeylere, yediğine, içtiğine, giydiğine dikkat eden kimseler. Onun için her yerde yemek yememişler. Hazreti Rabia'yı da tanıyorlar, namını biliyorlar. Diyorlar ki ya Hazreti Rabia hani saliha kullardandır. İşte yediğine içtiğine dikkat eder. Onun evinde şüpheli bir şey yoktur. Karnımızı güzelce doyururuz. Doyururuz orada. Geliyorlar. Hazreti Rabia da işte Allah misafiridir diyor. Kabul ediyor. İçeri giriyorlar ki iki tane ekmek var sadece. Onlara ikram edebileceği. Onlar da onun hayalini kuruyor. Yani bu iki ekmeği bize ikram eder. İşte biz de yeriz doyarız hesabı. Kapı çalıyor, dilenci geliyor. Hazreti Rabia tutuyor iki ekmeğin hepsini ona veriyor. Hiç ayırmıyor. Tabi bunlar misafirler bozuluyorlar ama misafir ne diyeceksin yani? Bir şey de diyemiyorlar. Aradan biraz daha geçiyor. Tabi şimdi o zaman telefon yok, telgraf yok. Belki işte dumanlı hava yani. <laughs> Bilmiyorum tabii işin şakası. Hani böyle bir iletişim araçları yok. Kapı çalıyor. Hazreti Rabia açıyor ki bir kucak dolusu adam ekmekle geliyor. Alıyor ekmekleri sayıyor. bir, iki, üç, beş, on yedi, on sekiz diyor. Bakıyor ki bu kadar. Burada diyor iki tane eksik var. E şimdi o zaman öyle bir iletişim şeyi yok. Hani senin nereden haberin var? Öyle bir şey de bilmiyorsun. Adam diyor ki hani senin bunu bilmen imkansız. Hani senin haberin yoktu bu ekmeğin geleceğinden. Nereden bildin? Ben diyor sen gelmeden önce iki tane ekmek verdim. Onu da verirken Rabbimin bu ayetine güvenerek verdim. Her kim ki Allah için bir adım atarsa, bir iyilik yaparsa ona onun on katı vardır. Ben iki ekmek verdim, yirmi ekmek gelmesi gerekiyor diyor. Adam itiraf ediyor. Ben diyor iki tanesini kendime ayırdım. Yani şimdi bu iş bu şekilde. Biiznillah siz geldiniz, kırmadınız. Rabbim razı olsun. Sizin de Allah razı olsun. Rabbim de sizin mükafatınızı biiznillah bire on olarak verecek.